Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Hoca. Yeni bir video ile beraberiz. Sayı problemlerinden yeni nesil tarzda gelen sorulardan bakacağız. Bakalım bu tarz sorularda nasıl hareket ediyoruz ya da nelere dikkat ediyoruz sorular üzerinde bakalım. Şimdi birinci sorumuzda aşağıdaki daireler içindeki aşağıda verilen kurala göre sayılar yazılarak sayı üçgenleri oluşturulacaktır demiş. Kurala bakalım. Önce en alttaki 4 sayı daire içinde soldan sağa doğru ardışık sayılar yazılacak. Sonra da yanda yan yana duranların toplamı çizgiler üzerinde birleştiren üst daireye yazılacak diyor. Yani 3 4 toplamış 7, 4 ile 5 9 şeklinde gitmiş. Ne diyor bize sorumuzda bakalım. Bu sayı üçgeninde en küçük sayı 7 ise en büyük sayı kaçtır? O zaman 7, 8, 9, 10 diye 4 sayı yazdım. Çünkü alt kısım 4. Bu ikisini topla buraya yaz 15. Bu ikisini topla buraya yaz 17. Bu ikisini topla yaz 19. Bu ikisini topla 32. Bu ikisini topla yaz 36. En son geldiğimiz bölümde artık bu ikisinin toplamı 68 yapar. Geldik şöyle ikinci soruya. İkinci sorumuzda şekiller üstünden bir soru sormuşlar. Bakalım şöyle bir kontrol edelim. En dıştaki baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5 gen. Yani çarpı 5 yapılmış. A sayısı 6 katı. Demek ki içinde bulunduran sayı katı şeklinde alınıyor. Yani 6A, dörtgen 4B ve toplamış parantez içinde. Şuradaki sayıyı da kontrol edelim o zaman. 2 kere 3 6 artı 1, 2, 3, 4, 5, 6 gen. 6 kere 2 12 artı 3 kere 4 12 çarpı dıştaki çerçeve 4. O zaman bir bakalım 120'yi veriyor mu? 12 12 24 6 daha 34 ile çarp 120'yi veriyor. Demek ki doğru yoldayız. Gelelim o zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 kere 4 32 artı 2 kere 4 8 artı 1 kere 3 3 çarpı 1, 2, 3 üçgen var dışında. 32, 40, 43, 43 çarpı 3'e gidersek 3 kere 3 9, 4 kere 3 12, 129 cevabına ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Gelelim. Yukarıda şekil 1'de satırdan başlayıp 30. satıra kadar tek doğal sayılar ardışık bir şekilde çemberin içine yazılmıştır. Buna göre 30. satırın en sağında bulunan A sayısı kaçtır? Şunu soruyor. Şimdi arkadaşlar şurada belirttiği gibi tek sayılardan bahsedilmiş. Bakın 1, 3, 5, 7, 9, 11 gibi gidiyor. Şimdi birinci satırda bir sayı, ikinci satırda 2, üçüncüde 3, dördüncüde 4, beşincide 5. O zaman 30. da 30 tane sayı olmayacak mı? O zaman burayı ben 30 çarpı 31 bölü 2 yaparsam, yani 1'den 30'a kadar olanları toplarsam kaç tane sayı yazdığımı bulurum, tek sayı. O da n çarpı n artı 1 bölü 2 değil miydi? Ardışık sayılar kuralına göre. O zaman şurayı sadeleştirsek 15, 15 çarpı 31'de 465 yapacaktır. Nasıl sayılardı bunlar? Tek. Tek sayıların kuralı 2n eksi 1 değil mi? 465'i koy şu en gördüğün yere.
2 kere 5 10. 1 elde 6 kere 2 12, 1 elde 13. 1 elde 4 kere 2 8, 1 elde 9. 1 çık. 929 cevabına ulaşırız. Yani A şıkkında mevcut arkadaşlar. Gelelim dördüncü soruya. Lokantaya giden bir grup arkadaş 6 kişi menü birden. Yani şurayı bir toplayın bakalım. 12, 22, 29. Buraya 29 TL. Ne diyor? 7 kişi de ikinci menüden. Burada 6 kişi var. Çarpı 6 yapacağız. 7 kişi de bundan almış. 12, 20, 30. 30 çarpı 7 yapalım. Burası 210. 180 olurdu. 6 kere 4 54. 5 elde 6 kere 2 12, 5 daha elde. 17, 174 de oradan yaptı. Bakalım ne diyor, verilmiştir. Masrafları eşit şekilde ödemek istemektedirler. Fakat bazı arkadaşlarında para olmadığı için diğer arkadaşları kişi başına 48 TL hesap ödemiş. Şimdi şu ödenen hesabı bir toplayın toplamda. 384 48 TL ödemişler kişi başı. Demek ki kaç kişi ödediğini buluruz buradan da. Şu 4'ü düşünürsem 8 diyelim. 8 kere 8 64. 6 elde 8 kere 4 32 38. Yani bu hesabı 8 kişi ödemiş. Normalde 7 buradan. 6 kişi de buradaydı. 13 kişi 8'e hesabı karşıladı. Demek ki 5 kişi ödemedi. Ne diyor bize? Kaç arkadaşta para yoktur? Yani 5 kişi de para yok diyebiliriz. Gelelim şöyle diğer sorularla devam edelim. Yukarıdaki şekilde yeni nesil problemler kitabının tam orta sayfasında gösterilmiştir. Ortasında bulunan zımbalar sayfaların yırtmadan çıkarılıyor demiş. Oluşan yaprakların sayfa numaralarının hangisi olamaz? Şimdi bu zaten çıkarılan sayfa sayılarının toplamına bir bakarsak 301 yapacak. Demek ki bana 301'i vermeyen olmayacaktır. Şu ikisi 301, şu ikisi 301. Yani bu olur. Şuraya ekle 7'yi 391, 10 daha 301 olur. Şu ikisi ekle 6 11, bu da oluyor. Şu ikisini topladık 301. Şu ikisini topladık 301 oluyor. Şuranın 51 49 daha 249 daha 250 300 oluyor burası. Şurayı topla 300, demek ki bu olamaz. Yani Denizli olamaz diyoruz. Gelelim bir diğer soruya. Sorumuzu bir okuyalım. Ondan sonra çözümüne bakalım. Bahçeşehir Anadolu'da bulunan Kardelen sınıfı, Kanarya sınıfı ve Kartal sınıfı öğrencileri okulun bahçesinde 110 adet fidan dikmeyi etkinliği gerçekleştiriyor. Kardelen sınıfının 12 kişi, kişi başı ikişer. O zaman 12 çarpı 2'den 24 burası. Kanarya sınıfında mevcut 14 kişi, kişi başı 3'er fidan. 14 çarpı 3'ten 42 de burası. Kartal sınıfı 11 öğrenci kişi başı x. O zaman şurayı topla. 6 4 2 daha 6 4 2 daha 6 66 artı 11x diyebiliriz. Eşittir 110 muydu? 66'yı karşıya atarsak 11x eşittir. 4 koysak 70 44 kalıyor. X de buradan 4 gelir. Bize ne soruyor? X'i soruyor. Yani Bursa'da mevcut. Gelelim şöyle bir soruya. Boyları farklı iki mum. Birincisi 5 saatte, ikincisi 3 saatte eriyip bitmektedir. Birlikte yakılıp 2 saat sonra boylarının eşit olduğu gözleniliyor. Tamam arkadaşlar. Şu 20 santim 5 saatte bitiyorsa demek ki saatte 4 santim eriyor. Daha sonra 2 saat sonra diyordu. 4 çarpı 2'den 8 santim eriyecektir. Boyu ne oldu? 12 santime düştü. Bununla işimiz bitti. Gelelim x'i 3 saatte eriyordu. X'i 3'e böldüm. Kaç saatti? Bakın aynı hamleleri yapıyoruz. 2 saatti. Boyundan ne demiş? Eşit olduğunu söylüyor. X'ten bu eriyeni düşersem ne olmalıydı? 12 olmalıydı. Hemen şurayı hesaplayalım. 3 kere x, 3x, 2x çık. X bölü 3 olur. O da 12 eşitmiş. X buradan 36 diyebilirim. Nerede? Edirne şıkkında mevcut. Gelelim bir diğer soruya. Soruları çözerken dikkat edin arkadaşlar. Sadece denklem kuruyoruz. Bakın söylenene göre denklem kuruyoruz. Bir fotoğraf makinesi iki farklı çekim modu vardır. Hızlı çekim. Şimdi hızlı çekim. Bir de normal çekim olsun. Şöyle buna x diyelim. Buna y diyeyim o zaman. Ne diyor? Bir saniyede 3 fotoğraf çekiyor. Bunlar hani çalıştığı saniye olsun o zaman. Normal çekimde de bir saniyede 2 fotoğraf çekebilmekte. Toplam 29 fotoğraf. Her iki mod kullanılarak 12 saniyede. Şimdi arkadaşlar birisi 3 saniyede, hızlı çekim 3 saniyede. O zaman toplamda geçen 12 saniyesi şu x artı y 12 olmaz mı? Ondan sonra ne yapmıştı? Hızlı mod 3 saniye, 1 saniyede 3 fotoğraf. O zaman fotoğraf sayısına 3 ile çarp 3y, 3x diyelim. Ondan sonra diğeri normal çekimde 1 saniyede 2 fotoğraf. 2 ile çarp 2y diyelim. Kaç fotoğraf çekmişti? 29. Yani soruyu doğrusal denklem sistemine getirmiş olduk. Şimdi ne soruyor bana? Hızlı mod. Yani x'i soruyor. Y'yi yok edelim. Eksi 2 ile çarpıyorum yukarıyı. 3x'ten 2x çık. X 2y'ler gider. Eksi 24. 29'dan 24 çıkarırsam 5 kalacaktır. Zaten bana sorulan gelmiş olur.
Devam edelim. Şöyle bir soruyla. Şimdi temizlik sepeti fiyatı 140, bakliyat sepeti 130. Bir marketin cuma gününe özel indirimli aşağıdaki şekildeymiş kuralları. 100 TL ve üzeri alışverişte temizlik sepeti 1 bölü 2 oranla indirim. Yani hemen hesaplayayım onu. 140'ın 1 bölü 2'si 70. Sonra 200 TL ve üzeri alışverişte bakliyat sepetinde 75 TL indirim. Hemen onu da hesaplayalım. 130'dan 75'i düşürelim. Orada 5 kaldı. 12'den 55. Şimdi diğer ürünlerden 250 TL'lik alışveriş. Onu bir koy kenara. 250. Zaten 250 100'ü aşıyor. Ondan sonra 200'ü de aşıyor. Yapan Zeynep Hanım indirimli ürünlerden birer sepet almış. O zaman artı diyelim. 200 TL'yi aştığı için 70 TL buradan alacak. İndirim aldı. 70 ödedi. Buradan da 75 TL indirim alıp 55 TL ödeyecek o zaman. Ne kadar ödeme yapar diyor. Hesaplayalım. Şurası 125 yapar. Şunun üstüne ekle. 5, 7, 375 cevabına ulaşmış oluyorum arkadaşlar. Gelelim bir diğer soruya. Diğer sorumuz bir daire grafiği şeklinde gelmiş. Şekildeki dairesel grafik 12 GB diyor. Tamam. Flash belleğin hafıza durumunu göstermektedir. 1 GB 1024 MB diyor. Buna göre belge yüklü, yani şura. Ne demiş? Kaç megabaytlık belge yüklüdür? O zaman bunun derecesi 120 ise 360'a bir oranlayalım tamamına. Çünkü 360 derecedir daire grafiği. Bu 1 bölü 3 oranı gelmez mi? 1 bölü 3 oranı 12 GB'ın 1 bölü 3'ü de 4 GB yapacaktır. Ne soruyor bana? Megabaytlık yüklüdür diyor. O zaman 4 çarpı burada ne demişti? 1 GB 1024 MB'tı. 1024 ile çarpalım bunu o zaman. 4 kere 4 16 bir elde, 4 kere 2 8 bir elde 9, 4 kere 0 0, 4 kere 1 4, 4096 C şıkkında mevcut arkadaşlar. Gelelim. Şekilde ekran görüntüsü verilen cep telefonunda mavi dosyaların birer tanesi 256. Kaç tane mavi var? 1, 2, 3. 256 ile 3'ü çarpıyorum. 6 kere 3 18 bir elde. 15 bir de elde 6. 3 kere 2 6 bir de elde 7. 768 ne yapıyor? Megabayt. Yer kaplamaktadır diyor. Tüm dosyaların toplam boyutu 2 GB. Şimdi sarılardan kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8x artı şu 768'i de alalım. Ne diyor? 2 GB'lık. Buna göre sarı dosyaların bir tanesi kaç megabaytlık yer kaplar? Yani şu x'i soruyor bize. 1 GB 1024 ise 1024 ile bir bunu da aynı tür yapalım. Çünkü burası megabayt. Burayı da megabayt yapalım. 2 ile çarp. 2048 eşittir 2048 yaparsam bu iş biter. Şunu karşıya atalım. 8x eşittir. Şunu karşıya eksi geçecektir. 768 0 14'ten 8. Orada kaldı 9, 9'dan 7 çık 2. Burada da 1. 1280'i 8'e bölersek sorunun cevabına ulaşırız. Bir kere var. 1 kere 8 8 48'de 6 kere 8 48 160 cevabını bulduk arkadaşlar. Geçelim son sorumuza. Son soruda da gayet güzel bir kesir problemi sorusu gibi görünüyor. Bakalım. Aşağıda eş büyüklüklerde iki pastanın soldaki 4 eşit parçaya, aşağıdaki 12 eşit parçaya bölünmüş diyor. Feyza şekil 1'deki pastanın taralı olan kısmını, yani 1 bölü 4'ünü almış bak. 4'te 1'ini yani. 1 bölü 4'ü şöyle yazayım buraya. Sonra ne diyor? Mustafa şekil 2'deki pastada görülen taralı kısmı yemiştir demiş. Taralı kısım o zaman 1, 2, 3. 3 bölü 12 olur şurası. Buna göre Feyza'nın yediği burası pasta miktarının, Mustafa'nın yemediği. Şimdi 3 bölü 12'sini yemişse yemediği kısma nasıl gideriz? Tamamlayanı bunun, yani 9 bölü 12'sidir. 9 bölü 12'sidir yemediği kısım. Yememiş diyelim. Ne diyor? Yemediği pasta miktarının oranı 1 bölü 4 bölü 9 bölü 12 yapacağız. Şimdi oranını sorduğu için ben burada şöyle hareket edeyim. 1 bölü 4 bölü 9 bölü 12 dediğinde rasyonel ifade birinci aynen durur. İkinci ters çevrilir, çarpılır. Şu 4 ile şunu sadeleştirsem 3, 3 ile de 9 sadeleşirse 1 bölü 3'e gitmiş oluruz. Bakın geçen yıllarda da çıkan sorularda da böyle bir pasta dilimi sorusu vardı. Oran sorusu. Aynı o tarz bir soru. TYT'de çıkan. Evet arkadaşlar. Yeni nesil tarzda problemlerden soru çözümü yaptık. Gördüğünüz gibi denklem kurmayı yapabilen herkes sıkıntısız soru çözebiliyor. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.